Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın hastane çekimlerinden kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim. Herkesin heyecanla beklediği yirminci bölüm seti iki gündür hastanede devam ediyor ve kamera arkası yepyeni kareler birer birer gelmeye başladı bile. Bakalım Kazım yoğun bakımdan hangi bölüm çıkacak ve tabii Ferit vurulmadı arkadaşlar. Vurulan sadece Kazım. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Setten gelen yepyeni kareleri, yepyeni haber ve spoiler bilgileri sizlere ileteceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.